And the clouds roll.
Dur.
Bir kere herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz ve Survival Games yeni bölümüne hoş geldiniz. altı kişiyiz. Doğukan var ya kanka, arka, e, karşıda başlasaydık var ya bütün chestler.
Ben, ben dur ben başlayacağım. Dur dur.
Bak şimdi herkes başlat. Herkes arkaya gidecek. Öndekiler bize kalacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games e, videosu birinci bölümde karşınızdayım. Geri döndüm.
Konuşamadı.
Aynen konuşamadım.
Aynen.
altı kişi olunca sik hepsini hemen.
Taş kılıç. Taş kılıçlıyı öldürdüm. Bir tane taş kılıçlıyı öldürdüm. Kanka bir,
Taş kılıç yine. Bana da taş kılıç çıktı.
kanka adamı öldürdüm. Kanka one v one kaldık. Bekle kanka.
Oha, video çıktı.
<laughs> Kanka dur. <laughs> Hadi Doğukan gir, Doğukan gir.
Dur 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 dur.
Ka Golden Apple yedim. Doğukan Golden Apple yedim.
Dur oğlum dur.
<laughs> Golden Apple yedim.
Ya bak. Muhammed ayıp ediyor. Muhammed ayıp ediyor.
Tamam hadi tamam. Ha, tamam hadi gel gel.
Dur.
Ha dur ay, eşyaları falan alalım.
Set set. Setimi dizdim.
Öldürme bak, ben öldürmedim Doğukan.
Aa, golden apple.
Kanka rotamıza gidelim lan, rotaları toplayalım.
Aynen la. Daha çok var bu. otuz saniyede topla hadi.
Aynen. Bütün adamları ben öldürdüm lan zaten.
Video çıktı oley lan. <laughs>
Aynen. M C S C'de.
Güzel.
Şansa gel oğlum.
Sev, sevindi, beni unut.
Şansa gel. İkinci denemede video çıktı ha.
Aynen.
Beni unuttunuz lan hemen.
üç üç lan üç üç.
He- hemen beni unuttunuz.
Ha Eray sen girseydin sen de şu an ölüydün. Oğlum ti Tier iki'den bok çıktı.
Ama biz şanslıyız oğlum.
<laughs> Ee, bir dakika şöyle. Demirin var mı?
Ok yok. Ok yok.
Tamam. Sadece kılıç gir kanka.
Aynen.
Neredesin lan? Gapple yiyeyim bir tane ya.
Yama lan!
Zengini. Oha o Doğukan hile misin sen?
Hayır.
Teke tek mi atıyorsunuz?
Doğukan hilesin Doğukan.
Hayır, videodayım.
Vallahi hi- Doğukan hilesin.
Görürsün. Videodayım, görürsün şu an.
Doğukan hilesin.
İnanmayanlara videodayım.
Doğukan değil kanka, Doğukan'ı ben ke- Doğukan'ı ben kestim baya.
Videoyu da atacağım. Lan gel lan buraya, kaçma.
Canım rejenlensin.
Çarpılacak ki şimdi.
Hayır. Doğukan dur. Doğukan dur. Doğukan dur, öldürme. Bak ben seni öldürmedim Doğukan. Allah aşkına bekle Doğukan bak. Doğukan bekle, ben seni öldürmedim Doğukan. Doğukan bekle Doğukan.
<laughs> Dur oda verin, oda oda kaç?
Yarım kalp öldüm. Allah belanı versin.
Oda
Zaa, video çıktı.
Allah ben, ben de atacağım ki videoyu. Herkes hack olduğunu görecek Doğukan.
<laughs> Eee bak bak ben videodayım zaten şu an.
Doğukan ya makrosun ya hack. Vallahi bak.
Bak videodayım zaten, görürsün. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Bay bay.
Hadi bay bay.
like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay beyler. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen.